Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden DeFiUSDT bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi dediğim gibi defiusdt.me. Öncelikle siteye nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim. Siteye üye olmak için sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlarda sabit olarak bırakmış olduğum linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp sign up demeniz kayıt olmak için yeterli oluyor. Ayrıca buradan da kendi ülke kodunuzu seçmeniz gerekiyor. Türkiye ise tabii ki buraya Türkiye yazarak direkt seçebilirsiniz. Şöyle hemen geri geleceğim dostlar. Buradan kendi telefon numaramı yazacağım. Ardından kendi şifremi yazıp hemen sisteme girişim yapacağım. Şöyle sign in dediğimde sisteme girişimi yapmış oluyorum. Şimdi sisteme ilk giriş yaptığımızda bizlere burada Telegram grubu, yardım hatları vesaire karşılıyor. Bakın şöyle hemen girip bir bakalım. Telegram grupları burada, işte yardım hatları vesaire burada yer alıyor. Onun dışında günlük kazançlara bakacak olursak 2 ile 5000 dolar arasındaki yatırımlarda %3 ile %3,5 kazanıyoruz. 5000 ile 50.000 arasında %3,5, 50.000 ile 100.000 arası %4,5, 100.000 ile 200.000 arası %5 ile 6 arası, 200.000 dolar yatırımda ise %6 ile %8 arasında bir kazancımız oluyor. Referans kazancına bakacak olursak A kişisinden %10, B kişisinden %5, C kişisinden %3 kazanıyoruz. Ve totalde de %18'lik bir referans kazancımız oluyor dostlar. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olayım. Onun dışında burada işte temel hesabımız, promosyon hesabımızdaki bakiyeler vesaire gözüküyor dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi dilerseniz nasıl yatırım yapılır hemen onu bir göstereyim. 3 seçenek kısmına geldiğimizde burada karşımıza çıkan recharge kısmına bastığımızda burada karşımıza çıkan linki kopyaladığımızda buraya yatırımımızı yapabiliyoruz dostlar. Minimum yatırım 5 dolar olarak gözüküyor. 2 dolarlık bir fee ücreti kestiğini falan varsayarsak ona göre yatırımımızı yapalım. Yatırım yaptıktan ve onaylandıktan sonra burada Recharge Complete butonuna bastığımızda direkt yatırımımız sisteme geçmiş oluyor dostlar. Onun dışında VIP level kısmından ise burada işte kendi yatırımımızı vesaire görebiliyoruz. Ben daha önceden sisteme 200 dolarlık bir yatırım yapmıştım. Videoda ise 15 dolar yatırmıştım. Burada işte promosyon hesabımıza ne kadar günlük kazançlar vesaire var, hepsini burada takip edebiliyoruz. Basic'te işte hangi VIP'e dahil oluyoruz, ne kadar günlük kazancımız var vesaire burada görebiliyoruz. İşte yatırımımız mesela 215 dolar. Mevcut seviye VIP 1 mesela, onlar görebiliyoruz. Trading kısmına geldiğimizde burada her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %3'ünü bizlere veriyor. Ve bu verdiği tronlar sayesinde, USDT'ler sayesinde ise sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Bakın buradan receive diyerek hemen şöyle toplayacağım. Receive dediğimde bu şekilde dolarları toplamış oldum dostlar, dediğim gibi. Onun dışında zaten söyleyebileceğim team kısmı var. Team kısmında da sistemin direkt burada sizlere vermiş olduğu takımları vesaire takip edebiliyoruz dostlar. Level 1'de kaç kişi gelmiş, kaç kişi davet etmişiz, level 2'de kaç var, level 3'te kaç var, hepsini burada görebiliyoruz. Onun dışında profit list kısmında kendi yatırım ve çekimlerimizi takip edebiliyoruz dostlar. Share kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. FAQ kısmına geldiğimizde de burada sistemle alakalı detaylı bir şekilde bilgiler yer alıyor dostlar. Onun dışında rules kısmına geldiğimde ise burada yine sistemle alakalı kurallar yer alıyor. Şimdi dilerseniz hemen bir sistemden günlük çekimi yapayım. Şöyle withdraw kısmına girdiğimde Bakın günlük çekim limitim 0 olarak gözüküyor. Çünkü bunu ayarlamamız gerekiyor. Buradaki mavi butona basıyoruz. Burada günlük çekimi zaten gözüküyor. 6.45 dolar. Confirm dedim. Success dedi. Hemen şöyle tekrardan withdraw kısmına geri döneceğim. Ve buraya 6.45 zaten yazılı geldi. USDT adresim de burada. Hemen şu şekilde çekim şifremi giriyorum. Ve transfer dediğimde success demiş oluyor. Zaten sistemdeki çekimler otomatik gerçekleştiği için size herhangi bir şey göstermeme gerek yok dostlar. Çünkü sistem dediğim gibi anında bizlere ödeme sağlıyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.